Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Stonehearth'e devam ediyoruz. Abi en son ne oldu? Lanet yer vardı ya. Hala duruyor öyle. Hala orası durmaya devam ediyor. üç tane savaşçı çıkarttık bu arada. Tayfun, Nirvana ve Ozzy bizim artık yeni savaşçılarımız. Yani daha onlar yolda, daha yolda savaşmaya hazırlanıyorlar diyebilir miyiz? Diyebiliriz kesin. Yataklarımız var. Hala çalışan insanlarımız var. yirmi iki kişiyiz. Öyle. Bir de yemek yapanlar var. İşte yemek yapılıyor. Bir yandan tamir oluyor. Bir yandan burada demircilikte. Evler bir bitmiyor. Benim Allah çok çıldırtıyor. İşte bu evler bitmemesi beni gerçekten çıldırtan bir şey. Yani demirci fırını diyor. Anasın yani demirci fırını burada var abi. Koymuyorlar. Koymayınca koymuyorlar aga. Ne yaparsın ki? Ben onlara koyacağım. Yanlış olacak. O, o sıkıntı yani. Yoksa sıkıntı yok benim için. Gerçekten onlara ben koyacağım, en son o olacak. Neyse yemeklerini yiyorlar mis gibi. Demirciler çalışıyor mu? Demircilerde evet bir çalışma söz ama yani öyle bir çalışma. Bakır mı bitti la bizde? La bakır bitmiş olabilir ha. Var bak. Ha bak aldık bir kişi daha sonunda lan. Hoborda aramıza katıldı. Hoborda neymişsin sen? üç beş iki. Amele. Gel abi aramıza. Ameleleri severiz. Oldukça en çok ameleyi almak bizim için güzel bir şey. Çalışın. Bir yandan savaşçılarımızın zırhları yapılıyor. Bir yandan daha da geliştirmek lazım onları filan filan. Bunlar gittikçe artacak. Mesela bu reisi bizim mesela Tayfun'u buna çevirmemiz lazım. Gördün mü? Kalkan lazım. Nerede yapacağız o kalkanı da? Demirciden mi? Yapın bana bundan bir tane. Yapın, adam hasta etmeyin. Marangoz. Marangozumuz var lan. Var. Öyle. Varsa da yap işte. Herbalistlerin, merbalistlerin bir bunlardan bir yapalım ya. Şöyle daha iyi hızlı yapsınlar ekipman. Bir de bizim demirciler de level alsın bir yandan. Adamlar da işine yarar en azından. Ya şu evleri bitiremedik ya. İçin açıkça. Bu evleri bitiremedik aga. Oluyor öyle şeyler diyelim. Mesela gerçekten yok menekşe. Reis de menekşeyi vallahi bekliyorum bitmesini. Bakayım. Pek bul. Ada çayı mı? Ada çayı bul. Daha onun çok yolu var aga. Bu da bizi chest. Yani büyük taş sandık ihtiyacımız vardı. Saldırı geliyor. Nerede? O bayağı var ama bizimkiler temizliyor bunları.
Hem de level alıyorlar temizlerken. Bu bizim gayet iyi bir şey. Biraz bir şey aldı gidiyor bu arada. Ama temizlerler bizimkiler. Burayı yıkamayız hala. Biraz daha level almaya ihtiyacı var. Yunus yirmi beş düşman öldürerek yeni sesini kazanmış. Helal olsun diyoruz. Alkışlıyoruz kendisini. Kendisini alkışlıyoruz abi. Tamam, buraya koyduk ya. Bir yandan da abi terzimiz bize e, gelişmiş üniformalar için hem üretiyor. Üretsin bir yandan. Onu da işini yapsın ya. Demirciden bu yapılıyor. Bunlara geçemedi. Hadi abi. Bakır üretimi var şu an. Yağmur yağıyor. Öyle. İksir yapılmış. Bayağı iksirimiz var. Rosap tohum. Ha. Menekşe bakır var zaten. Abi bir tane güzel şifalar kitabı yapabiliriz. Birini şifacıya çeviririz herbalistlerimizden. Daha iyi olur yani bizim için. Yağmur bitti en azından. Aşçımız da yemek yapıyor. Bir tane aşçıya çıktık bu arada. Bu aşçılar daha hızlı yemek yapsın. Uğraştırmasınlar diye. Aha istilacılar ama üst kattasın. İlgilendiremiyor. Beni sıfır ilgilendirir. Hiç umurumda. Şifacıyı aldıktan sonra işlerimiz daha da güzelleşecek. Zırhları giyiyor. Yani bir tıkları var reislerin. Onda sıkıntı yok. Ha, tamam. Menekşe satıyor mu? Lan, yok. Bakayım. Ne? Sepet. Varsa biraz madem satayım. Ne alıyor la bu? Kemik alıyor. Abi bu bunu çok seviyor. Satış, satış L T D parantez. Satamıyorum. Parası yok adam. Tamam. Sıkıntı değil hocam. Aracılar yapın abi. Artık şu demir külçe geçtiler. Demir külçeleri aslında double double ürettirmeye başlasam var ya. Kapatıp bunu da kapatsam zaten baksana. Buradan üretebilirim ama gelişmiş demirci fırını lazım. De örs lazım. Örs için de yaptınız mı lan örsü? Verdiydim. Vallahi yapmışlar. Neyse daha iyi level iki ya. Bu daha kullanamadı. Da yok mu zırhımız? İşte olabilir ha. Bunlar olabilir şeyler hocam. Demezsin ha. Oğlum demirci örsünde nasıl yakıt isteyebilir demirci örsü? Nasıl olabilir anasını satayım? Neyse. Diyormuş demek ki şuraları bir kırdırtalım mı abi? Olur bilmiyorum ama oluyor demek ki. Burada bizimkilerin bir seviye şey geçmeleri için. Ne yapıyorsun lan? Tamir ediyorum.
Herbalistimizi, herbalist, herbalist nasıl? Nerede o? Bir tane tarlacımız var zaten. Baksana çalışmayan bayağı var. Bunu biz bence ileride yapabiliriz biliyor musun? Bunu şuradan direkt buna çıkartabiliriz rahip kitabı. Ne dedin o işe? Rahip rahip kitabını yaptı mı? Yapma. Rahip kitabının üst seviyesini yapmış. Ders şifa kitabını yapmış. Arıcılık da yapabiliyoruz. Arıcılık yani mantıklı olabilir. Bayağı bir odun. Tarlalarımız zaten sıkıntısız çalışıyor. Şu evleri de insta bitirme gibi bir olay olsaydı bu oyun. Yemek masası istiyor var anasını satayım. Abi bug'lı ya oyun. Oyun da bug'lı hocam. Azları öyle olabiliyor maalesef. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alın. Eğer kanalda abone değilseniz abone olun. Stonehearth kaldığı yerden devam ediyor abi. En son artık öleceğiz. Bir, bir en sonu yok artık. İlk başta söylediğim videonun ortasında garip, fantastik şeyler. Ee, bence mesela bir tane mühendis işi yapar. Marangoz, şövalye. Şövalyenin kalkanı yaptım mı la bunlar? Bunlar benim emirlerimi yaptınız mı? Benim haberim var mı bunun? Yaptılar değil mi lan? Yaptılar buraya. Koyun lan oraya. Aha. Alalım ya. Daha geldi. Taş satıyor. Yovin. Ha bu o. Amele. Tam sevdiğimiz tür amelelerden. Ne sevdiğimiz. E sen rahiplikten gel bir şifacı ol bize. Şifacı olsana sen. Sonra efendim bizim okçumuz vardı ki. Avcı mı? Ok. Yunus bizim okçumuz olacaktı çünkü. Sonra bir de savaşçı olacaktı. Yani Tayfun da bizim ailemiz olacak. Ha. Lan Goblin saldırısı partisi de tam zamanında geldi ha. Ama sıkıntı yok gibi. Bakayım. Tank tank. Lan saldırıyorlar. Halledin. Yunus okçuluğa başladı. Halleder onu. Tamam. Orada okçuluğa başladıysa biz güzel duruma gelmiş demeyiz. Şimdi okçu zırhı diye bir şey vardı ben yanlış hatırlamıyorsam. Daha farklı mıydı? Heh. Aynen bundan istiyorum. Abi bize bir tane daha terzi lazım bak. Bir tane daha terzi lazım. Onu da yardım edecek.
Terzi için ne lazımdı la? Yapabiliyor musun terzi? Ben yapılıyor. Yapabilirsem tabii. Sana bir tane. Bir tane daha terzi lazım çünkü terzi yetemiyor. Yani. Yetememezlik var. Yapalım en azından bir terzi daha. Kim olsun o da beş dört altı. Savaşçı olabilecek ama bence bizim terzimiz olur reis. Reis e, odunu aldı gidiyor vallahi. Sıkıntı yok. Reis odunu aldı söktü anasını. Yapalım. Artı bir terzi gelsin bize lazım çünkü. Hatta terziysen sadece iş yap reis. Değil mi la? Reis sadece iş yap bize ya. Ben başka bir şey istemiyorum. Yapabildiğin kadar iş yap en azından. Madencilikte durumumuz ne? Bunu bekliyorlar tabii normal olarak. He, Raki, rahibe bir kalkan yapalım bu arada. Rahibe bir taş da yapalım. Hatta bu tacı yapma. Tacı yap. Üç, ama üç. Demir miğfer var mı la bizim? Var gibi duruyor. Orta zırh, tam zırh. Ben tam zırh. Ben çelikten. Bir tane altı tane. Bir tane satar. Sıkıntı değil. Burayı da satar. Abime satayım abime bu. Sana satar. Ne sesi geliyor la böyle bir şey. Aklıyor. Şövalye üç oldu. Artık agro çekiyormuş. Allah. Orada yapın abi demir küt. Diyor beş tane taş yemlik yaparsanız altı taş servis. Ya şuralar olmadı ya, beni sinir etti ya. Maalesef. Olduğu kadar diyelim. Ne yapalım? Abi bizim terziler. Diyorlar herhalde. Ben bakabiliyorum. Cuma niye yapmıyor? Herkes herhangi bir deri bekliyor. Avcılık ne durumda? Koyun avcılığı. Buradan deri mi çıkar la? Herhalde. Var. Buradan deri çıkıyor. Yakıtını diyelim.
Ama yakacak odunu ben bunu ayarlatmak istiyorum. Bundan mı yapıyordum? Marangozdan mı yapıyordum? Nasıl mümkün olabilir hocam? Kar yağmıyor. Bir an önce şurayı yıkmak istiyorum ah yine. Savaşçılarımız vardı en azından. Tek şövalye var şu an. Şövalye de güzel be. Bizim biz yapıyoruz sağ şeylerimizi ya. Allah. Ha bundan da yapmak lazım. Bayağı şey yapmak lazım şu an. Şu an oyuncak da yapabiliriz. Değerimiz düşük ya. Balıkçı köyünden balık. Valla satabiliriz. F D M'de de çok var. Satabilirim. Oyunu sat. Bunlar önemli şeyler. Tamam. Bir tane çelik külçe yapın abi. Yapamıyorsan çelik külçe yapın abi. Zamanında bir tane çelik mızrak yapın üzerine. Kesin mızraklaştıralım. Var bir çalış. Temelde ama çok olmasa da bir çalışma. Ha, adamlar gitti la. Diyoruz şimdi gema geri döneceğiz dediler, gittiler. Bye. Çok hızlı oldu ya. Neyse biz kesecektik siz. <clears throat> Gitmeyi tercih ettiniz. Benim hoşuma gider. Oh, demircilerimize level alıyor. Bir yandan larımızda olduğu kadar. Değerimiz düşük ama olsun. Tavşan hayvan satıyor. Ana hayvan satıcı. Hayvan dükkanı. Alalım mı lan evcil hayvan? Ama o kadar paramız yok. <laughs> Ben anca alabiliyorum. Belki yani. Yani. Neyse. Lan çalışın. Lan çalışın tabi. Ben bir tane daha her şey yapmayı unuttum. Oradan bir acıya gideceğiz. Ha bu miner'dı la. Miner'ı mı çevir? Neyse miner'lık işimiz yok ki. Tarladan her şeyi çözüyoruz anasını. Buralar yapsın o. Ne durumda? Yapacak. Yapmak için yaparım. Bunu yaparlar. Buradan çıkar zaten. Yaptırmaya başladığı zaman işler daha da hızlanır.
Da buraya yaptı. Daha iyi mi su çıkartıyoruz artık? Diyorum da bir şey yaptığımız kesin. Tarlada peki son durum ne? Ne açtım? Yani organik şalgam var, şalgam var. Abime şalgam veriyor. Yapın orada. Double double. Demircilerimiz ne yapıyor? Takılıyor. Deri lazım tabii. Hepsi deri lazım. Burada üretiminde. Aa, zırhların yedisini yapmışlar la bu arada. Helal olsun. Kaç zırhlanmış bizim. Zırhları var. Her zaman. Daha az, daha hızlı çalışmalar mı ne yarıyor öyle bir şey? Ben de çok hatırlamıyorum ama öyle bir şey olduğunu eminim. Garanti. Et alıyoruz. Etler ne? Etler burada hocam. Ben böyle hepsinden üretiyorum. Üretsinler abi işte. Uğraştırma. Mantığımız o yönde olsun. Bak, son zırhı ürettikten sonra zaten diğer üretmeye devam edecek. Deri çok. Ben yünden de çıkartabiliyoruz mu? Çıkartabiliyoruz. Daha sağlıklı. Kadarla başladım. Kami. Kami'miz. Bu biraz daha savaşta heal alacak. Var biraz daha. Ben ona bir tane şu takmak istiyorum kafama. Lazım olur. Belli ki. Lazım olacak gibi duruyor. Kask yapalım. Ağır kalkan al. Kaskını yaptı. Oraya koydu. Şimdi aldı kaskını. Taktı. Daha iyi heal. Yani mantığı o. Net değerimizi arttırmamız lazım. Bu bir önemli bir hayvan yemi odun alanı. Hayvan yemi. Nerede acaba? Çobanda mobandadır muhtemelen. Çobanımız yok. Genel olarak zırhçı. Keşke şu ipten şey daha fazla yapabilsek. Bir anda iki üç tane yapsam. Da anasını satayım görsek yani. Deniyorlar bizimkiler. Sıkıntı yok. Deniyorlar bir şeyler en azından. Biraz bunlar.
Abi bize gübre lazım tabii. Şuraya tarladan büyütebiliyoruz mu lan? Vardır illa. Olur mu sil? Anasını satayım. Yani silver. Tabii yere boşken yaparsınız. Daha hızlı artı. Üretin abi, demircilerin de işini kolaylaştıralım. Beni, beni üzmeden ya, yapabildiğinizi yapın abi. Balistimiz de bize pot üretsin. Lazım olur. Bu, bunu da sırayla koymak ayrı bir dert ama yapamayacağım. Marangoz zaten bunu gerekli eşya. Üretecek. Bana geldiği zaman yapacak yani. Sıkıntı yok. Daha iyi aynen. Bir tane daha çelik. Tam plak hazır. Ağır zırhlı savaşçı giyebilir onu. Göreceğiz tabi. Elimiz değerli olarak hala bak daha uzun sürede oluyor. Ama daha iyi. Yapmış oluyor bir anda. Hani değil. Terzilerimiz doğru. Terzilerimiz aslında yap. Şey kabul ettim. Kaldırırsınlar da bize bir savaşa onu. Bekliyorum. Umarım çok güçlü gelmezler. Yani düşündüğüm kadar güçlü gelmezler umarım. Abi. Bekliyorum. Üretimde zaten neredeyse bayağı yaptık. Aslında şunlara geçseler daha iyi olur. Demircilikte bakayım. Hangi bir deriye ihtiyaç var. Şöyle ürettireceğim. Her kişi daha hızlı üret. Ve satalım abime. Satalım abime. Abime satalım biz ya. Üretiriz zaten. Hala bile. Daha pot herhalde bu. Bir tane daha yapsana. Yap abi. İş. Hadi. Hadi bakalım, bekliyorum. Başımız level ne durum? dört level, dört level. Level daha yeni olmuş. Killer o da yani. Bir kabul ettim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Stonehearth'ın bu bölümde böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. İyi günler diyorum. Hoşçakalın.